İyi akşamlar arkadaşlar. Hadi gelin bakalım. Şu anda anın enerjisinde kalbinizdeki kişinin güncel durumu neymiş bir buna bakalım. Ne duygulardaymış. Ve son kartımız. Arkadaşlar, bazı şeyleri ertelediği, bazı şeylere direndiği ve bazı olumsuz süreçler deneyimlediği bir süreçten geçiyor olabilir. Hadi gelin hepsini okuyalım. Kendisini bir kere belirsizlik içinde, boş ve anlamsız bir durumda donmuş ve olaylara tepki veremiyor olarak hissediyor şu anda. Deneyimlediği olaylara edinilmiş tecrübe ile yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlarla sınandığını düşünüyor şu an kendisi. Ve bazı şeylere direniyor, karşı koyuyor, mücadele ediyor, direnç gösteriyor ve dayanmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu sizinle de olan bir durumu olabilir ya da hayatında yaşamış olduğu herhangi bir konuyla alakalı şu anda bir direnç durumu söz konusu var. Bazı şeylere dayanmaya ve direnmeye çalışıyor arkadaşlar. Ve erteleme, zaman kazanma, süreci uzatma, bugünün işini yarıda bırakma, kaçırılan fırsatlar. Arkadaşlar muhtemelen tembellik ediyor. Oturmuş bakın, hiçbir hareket yok kendisinde. Bazı şeyleri sizinle de ilgili olabilir, hayatıyla da ilgili olabilir, işiyle ilgili olabilir. Ama bir karar vermesi gerekiyordur ama bazı şeyleri ertelemiş ve tembel bir modda görünüyor kendisi. Ve direndiği, deneyimlemiş olduğu halde ve kendisini şu anda bir belirsizlik içerisinde olaylara karşı tepki vermeme durumu var. Yani aslına bakılırsa kendi iradesini kullanmadığını gördüğümüz bir tablo var elimizde. Umarım kendisini fark eder ve mutluluğa giden yolda farkındalıkları oluşur ve hareket edebilme kabiliyeti kazanır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın, olur mu? Lütfen rica ediyorum yani. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.